Manada Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. Ya Muzaffer, beni ziyarete gelmiyorsun. Gelsene diyor. Söyleyemiyor param yok diye. Yok. Dükkanın kirasını ödeyecek para yok. Yok. İnşallah diyor. Müsaade ederseniz gelirim. Yani gelmem yok. Ertesi gün işte bir kitap getiriyorlar. El yazmalı bir kitap. Diyorlar ki Hoca efendi sen bu kitaptan anlarsın. Bak bakalım bakıyor. Aman ne el yazısı. Biz bunu satacağız. Ben alamam diyor. Neden? Ya bu kitap diyor çok para. Mümkünatı yok. Ne kadar verirsin sen? Veremem ki. Ne kadar vereceğim? Biz sana 50 liraya sattık bu kitabı. Bak başkasına veririz. 50 liraya al bunu. Sahaflara dolaşıyor teker teker. Herkes ne kazanmış o gün? Alıyor, alıyor, 50 liraya tamamlıyor, alıyor kitabı. Masaya koyuyor. İkinden sonra başka bir Arap geliyor, zengin, belli kıyafetlerinden. Benim aradığım kitap bu diyor ya. Nerelerde aramadım ben bunu? Bak diyor hiç itiraz etme. 27 bin lira vereceğim kitaba. 50 lira nerede, 27 bin lira nerede? 50 lirayı zor topladı. Alıyor kitabı. 27 bin lira. Hacca gidiyor sene. Gittiği zaman Ravza-i Mutahhara'da Resulullah Efendimizin türbe-i şerifinin yanında bir elini uzatmış. Sadaka, sadaka, sadaka diyor. Elini bir yakalıyor. Bu huzurda diyor. Dilenme. İhtiyacım var diyor adam. Neye ihtiyacım var diyor. Benim diyor evim yok diyor, yurdum yok diyor. Buralarda yatıyorum, orada yatıyorum diyor. Başımı sokacak bir yerim olsa diyor. Dilenir miyim? Gel buraya. Medine dışında böyle alınacak evler var. Bir tane ev satın alıyor. Ev satın alıyor. O fukaraya diyor ki tapusu senin, şeyi senin. Ama bir daha öyle yapma. Bunu kimse bilmiyor. Muzaffer Efendim göçtükten sonra o dilenci böyle takkeleri gördüğü zaman Muzaffer, Muzaffer diye peşinden koşarmış. Ya demişler biz Muzaffer değiliz. Muzaffer Efendi böyle takke vardı onda. Muzaffer Efendi demiş bizim şeyhimiz de o. Vefat etti demişler. Gitti. Yok demiş gitmedi. Ben onu görüyorum burada. Nasıl görüyorsun? Basbayağı görüyorum demiş. Sonra demiş gelin size ben evde bir çay ikram edeyim. Siz çayı seversiniz. Eve bir gidiyorlar. Muzaffer Efendi resimlerini koymuş. Demiş neden? Bu ev onundu. O verdi bana. Yani Allah lütfederse aynı Hazreti Ali Efendimizin meselesi gibi olur. Deveyi satan kimdi diyor Resulullah Efendimiz. Deveyi alan kimdi? Ya Ali. Bu her insan için geçerli. Her insan için geçerli. Deveyi diyor, satan kim sana? Deveyi de alan kim?
Allah hem müşteriyi gönderir hem alacak olanı gönderir. Sen Allah'a kulluk yap. Allah'tan başka Allah arama. Mesele bu. İşte bu. Oruç da böyle bir şey ki Hazreti Allah diyor ki benim için oruç tutanlara o benim ikramımdır. Ahirette vereceğim onu. Karşılığını bilmiyoruz ne olduğunu. Namazım var. Cennete 5 vakit namaz kılan insana böyle var. Şöyle şehit olana böyle var. Şöyle yapana böyle var. Ama oruç dediği zaman Hazreti Allah diyor ki o benim. Benim. Ben vereceğim buna. Şimdi Allah herhalde öteberi ufak bir şey vermez. Çünkü bütün her şeyin sahibi o. Değil mi? Yani koskoca yaratıcı kuluna vereceğim dediği zaman bir şey, bugün biz taşıyamayız onu. Allah tutmayı nasip etsin.